Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben şu an, evet arkadaşlar, bugün sizlerle My Kingdom'a devam ediyoruz arkadaşlar. Diğerki videoya arkadaşlar bayağı bir izlenme gelmişti, sevmiştiniz. Ben de devam ediyorum arkadaşlar. İlk başta oyuna başladığımda oyuna başladığımda çok kötüydük. Bayağı bir geliştik şimdilik. Bir tane kod buldum, bakın arkadaşlar, şuraya gösteriyorum size. Şuraya gelelim. Bakın büyük harflerle G O L D Gold yazıyorsunuz, size 1000 para veriyor. Bakın param 2000 oldu gördüğünüz gibi. Yani bence güzel bir kod yani oyuna başlayanlar için bayağı bir ideal, bayağı bir sizi işinizi kolaylaştırır. Benim de işimi kolaylaştırıyor. Ben de yani o kadar yeni başladığımda değil, noob da değilim ama yine de bir denedim. Çünkü güzel kod. Yani 1000 lirayı kim istemez beleşten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir şey yaptık. Ben şuradan para toplayıp satacağım. Bir tane şey yapacağım. Aa! Neyse, bizim okçu aldı. Unuttum ben. <laughs> Şimdi şunu bir upgrade yapalım şöyle. Güzel. Şimdi ben biraz daha para kasacağım. Kıyıdan kıyıdan yeni bölgeye geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir haber vereyim. Ben hani çoğu YouTuber'lar Robux harcayarak oyunda fazla şey göstermeye çalışıyor ya. Benim beni aslında kötü bir YouTuber olarak düşünmeyin. Biz Robux yatıramıyoruz arkadaşlar. Yoksa ben size yine çok fazla şey göstermek isterim tabii ki de. Ama Robux yatıramadığımızdan dolayı arkadaşlar yani bizi de kötü YouTuber olarak önermeyin lütfen. <laughs> Ben kıyıdan kıyıdan şöyle gitmeye başlıyorum. Hadi ben gidiyorum abi. Oha. Oha. Niye bu kadar pahalılaştı abi? Yine mi geliyorsun ya? Yine mi geliyorsun? Gel bakayım. Gel hadi kolaysa gel. Gel. Öl bakayım, öl. Tamam, öldürdük. Güzel. Arkadaşlar bu arada galiba upgrade yaptık ya işçilere. İşçilere upgrade yaptığımızda onun şeyi de artıyor olabilir. Armoru güçleniyor ve daha zor ölüyor da olabilir. Ben şuradan bayağı bir kasayım şöyle. Tamam. 1K oldu. Bence güzel ilerledik. Şimdi şuradan ben yine bitirmeye çalışacağım hafif hafif.
2 tane ve 3 tane yer alabileceğiz büyük ihtimalle. Evet, 2 tane alabildik. Abi niye bu kadar pahalı ya? Arkadaşlar direkt gittiğimizde acaba açılacak mı? Bir bakalım. Ha, burada 6K'ya da alabiliyor muyuz? Bilmiyorum, bakacağız. Deneyeceğim. 6K para biriktireceğim. 6K parayı harcayacağım. Ya yine geliyorsun sen. Gel bakayım, gel. Gel, sen nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun sen? Ha, nereye geliyorsun sen? Benim işimi mi öldürüyorsun sen? Gel bakayım. Arkadaşlar bu arada işçi bizden daha iyi çalışıyor. <laughs> Öyle bir durum var. Adama bayağı şey gelmiş. Ben yeni işçi almak istiyorum. Ha, tamam, alalım. Şuraya işçi alalım. Hiç işçi almıyoruz. Arkadaşlar galiba yeni bölgeye geçtiğimizde paramız gitmiyor. Öyle bir durum olabilir. O yüzden hızlı gelişebiliriz yani bu oyunda. Bu arada arkadaşlar bu videoyu da güzel bir izlenme gelirse, yani sevilirse video fazla izlenirse bunun başka bir serisi de gelebilir. Pet Simulator'da da arkadaşlar yeni update gelince şey yapacağız. Çekeceğim videoyu. Okçu alsın artık, karışmıyorum. Zaten canlarını fulluyorlar. Okçu alır. Ya da dalayım, boş verin. Şu kadar yeter. Okçu alır. Zaten kendim öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar acaba şeyi öldürdüğümüzde gelen saldırıdaki kişileri öldürdüğümüzde de para geliyor mu onları öldürdüğümüzde? Onu merak ettim. Şuraya alalım. Bir tane daha yer aldım. Güzel. Son 1, 2, 3 tane yer kaldı. Tamam. O 3 tane yer aldıktan sonra 6000 lira istiyor galiba. Veya direkt atlayacağız mı bilmiyorum. Deneriz. Şöyle hemen şuraları kıralım. Şu parayı sattıktan sonra bir tane daha iş alabiliyor muyum? Ona bakacağım. Şuraya da bir tane işçi koyacağım. Buraları da temizlesinler. Yanlışlıkla başka bir şey aldım ya. Şimdi şuradan satalım. Evet, yeni bir işçi daha alabiliriz. Bir kablo parası be. Şuraya bir tane işçi koyalım. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Ne haber? Ne haber? Hani galiba öldürünce yine para veriyor. Ben onu gördüm.
Şöyle ben düz yürüyeceğim. Tamamen düz yürüyeceğim. Şöyle tamamen düz yürüyüp acaba ne kadar ağaç kasabilirim? Çok da iyi kasamadım. Neyse şuraları biraz daha alalım. Arkadaşlar bu arada bu oyunla ilgili oyunda sadece bir tane kod var. O kodu da ben şu an yazdım. Size de gösterdim arkadaşlar. O kodu siz de yazabilirsiniz. Oyundaki tek kodu o. Şurada da hemen şöyle kasalım. 1K ağaç topladım. Ama şöyle saçma bir şey var. 2 tane ağaç satıp 1 lira kazanıyoruz. O yüzden 1 kat az gibi bir şey yani. Arkadaşlar şimdi gelip şuradan yeni bölgeye doğru yolla açalım. Da açabileceğiz mi bilmiyorum ki. Çok pahalı çünkü. Raiders are attacking. İlgilenmiyorum kanka, ilgilenmiyorum. Neyse ilgileneyim, boşverin. Şimdi gelelim. Aa, adam yeni bölgeye açmış. Herkes bu taktiği yapıyor galiba. Bilmiyorum, emin olamadım. Şunu da bir upgrade diyelim. Lan! Sen ona mı saldırıyorsun? Ona mı saldırıyorsun? Ona mı saldırıyorsun? Tamam, öldürdük. Güzel. Şuradan hemen kasalım. Şuraya gelelim. Açalım. Ve şuraları da alacağım. Niye almak istiyorum bilmiyorum. Ama hızlı gelişmek için şey yapabilirim. Bu videoda o portalın orasını açarız. Diğer videoda yeni bölgeye geçmeye çalışırım. Yeni bölgeye geçebileceğiz mi? Yok, geçemeyeceğiz arkadaşlar. O zaman burada videomuzu bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Arkadaşlar ben bir de burayı açtım. Hadi bay bay.